Evet, Limoges'teyim.
Abi oradan şeye doğru gel dur. Şeyde A28 ile A10'un gibi görüyor musun sağda? M'den bakıp baksana.
Bir saniye hemen açıyorum.
A10. 29'un da sağında.
Gerçi aşağıda var ya şey aşağıda map var zaten.
Aa, onu gördüm evet.
A10'un orada bak sağa doğru bir tane şey çıkıyor. Hani gişe falan var. Oradan benzin istasyonuna dönüp şeye doğru geliyor. Limoges'e doğru.
Ben şu an Limoges'in merkezindeyim.
Bir dakika abi, ben sana göstereceğim.
Siz Limoges'e geleceksiniz mi?
Şurada garaj duralım. Geleceğiz de şurada bir duralım.
Bordeaux tarafını mı diyorsun sen? Bordeaux'un üstü.
Yok yok abi sen nerelere gittin dur.
Civox var.
Otogarı da hazır buranın. Şurada duralım ya. Araba park yeri her zaman en iyisi.
Saint Laurent. Neyse siz geleceksiniz, ben burada bekliyorum sizi.
Normalde bizim şu an girdiğimiz yeri kapatıyorlar. Ya bayağı iyisin ha.
Abi ben yanlışlıkla çukura girdim herhalde.
Şuraya bak. Ağır dorsa bende hem siyah hem de boş.
Dur şeyle diferansiyeller çıktı.
Her şeyi kapatmışlar da şu servisi açarlarmış belki bari ya. Bir modifiye falan yapardık. Ama Renault fabrikası var ya burada. Yapmak zorunda değil de yani.
Citroen fabrikası da var orada.
Adam sorar yani hani biraderim burada Renault fabrikası vardı o nerede diye.
Hadi artık gelin şu Limoges'e bir arkadaş.
Yani böyle bırakılmaz bunu ondan diyorum.
Benim evim nerede? Onu soracak. Başka ne soracak?
Aa orası boşmuş lan.
Orada benim durduğum taraftan değil soldan. Sol.
Ben geçen geldiğimde şu köprünün üstünden gitmiştim değil mi?
Aha, aynen. Bayağı iyi burası ya. Çok güzel yer orası. Oradan böyle ormana çıkınca dolaşılabiliyor.
Ben oradan karşı yola geçmeye çalışmıştım ince yola.
Evet, neredesiniz öğrenebilir miyim? Bekliyorum ben burada.
Bir dakika yanlış yer yanlış yer yanlış yer yanlış taraf. Bir dakika bakayım ya yanlış taraf mı? Benim tarafta.
Boşluğa. Çift şeritli yol boşluğa gidiyor. Hiç boşu boşuna gitme.
<laughs>
Hani şimdi evlerin içinden geçeceksin bak. 3, 2, 1 aynaya bak. Bakma bana ne. Moruk sen bir ileri git de hani sıfır kamerasıyla dolaşabiliyoruz bize.
Bu Fransa'yı ben adam akıllı gezmedim. Söylendiği kadar güzel mi?
Abi fazlası bile ya. Ha o sıkıntısı var. Hep otoban. Başka bir şey yok.
Ya şu oyunda benim gördüğüm bak promosyon sonraki en güzel harita şu region var ya, Sound Region. Bu Güney Rusya haritası.
Evet. Güney alanlara.
Ya oradaki adamlar her şeyi, yolları bütün virajlara kadar sıfırdan yapmışlar ya.
Abi adam geliyor. O evi bayağı güzel koymuşlar ha. Rusça bir şey işte.
Kimin? Burası şey bu arada bizim kullanamayacağımız yol eğer şehir gelse de. Ondan böyle ha.
Güney Rusya yapanı mı soruyorsun Şamil?
Aa işte ben şurada sağdaki şeye çıkmaya çalışıyorum.
Bir yol daha var orayı biliyor musun? Bu ana girdiğimiz yerden değil de ondaki çift şeritli yol. Paris'e kadar gidiyor. Paris'ten de şeye doğuya. Aynen.
Shit.
Aha.
Çuf çuf çuf.
Şu an trensin bak.
Çuf çuf.
Biz de vagonları tren yapıyoruz. Dur çok yanlış oldu. Aynen çok yanlış oldu.
Save'i burada mı almışım ben? Shit.
Evet.